Çocuk bilmeceleri. Videoya başlamadan önce, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kuyruğu var, at değil. Kanadı var, kuş değil. Nedir bu? Balık. Gökte gördüm köprü, rengi yedi türlü. Nedir bu? Gökkuşağı. Ay varken uçar, gün varken kaçar. Nedir bu? Yarasa. Daldan dala atlarım, kuyruğumdan sallanırım. Nedir bu? Maymun. O odanın içinde, o da onun içinde. Nedir bu? Ayna. Tavan üstü takır takır, zannedersin halı dokur. Nedir bu? Fare. Dışı var içi yok, dayak yer suçu yok. Nedir bu? Davul. Akşam baktım çok idi, sabah baktım yok idi. Nedir bu? Yıldız. Ben giderim o gider, içimde tık tık eder. Nedir bu?
Kalp. Kümeslerin efesi, her sabah çınlar sesi. Uyandırır herkesi. Nedir bu? Horoz. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilgi.